Merhaba arkadaşlar, Tercih yüz bir'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videoda değineceğimiz konu kıymeti bilinmeyen mühendislik. Evet, Türkiye'de kıymeti bilinmeyen mühendislik ki bu mühendislik farklı çünkü Türkiye'de kıymeti bilinmeyen mühendislik yurt dışında çok talep görürken Türkiye'de talep görmeyen bir mühendislikti. Fakat bu mühendislik yurt dışında da e, yeterli değeri ve kıymeti görmüyor. O yüzden genel olarak kıymet görmeyen bir e, mühendislik ama aslında çok da kıymetli. İş imkanı çok geniş, iş olanakları çok geniş, e, mezunların rahat iş bulabildiği, okurken diğer ağır klasik mühendislikler gibi elektrik, elektronik ve makine gibi zor olmayan güzel bir mühendislik. Ya. Benim kesinlikle tavsiye ettiğim bir mühendislik. Videonun sonunda tekrar değineceğim bir mühendislik var. Endüstri mühendisliğinde, mühendisliğine değineceğiz. Endüstri mühendisliğinde <clears throat> sıralamalara baktığımızda ilk önce karşımıza tabii ki her zaman olduğu gibi Koç Üniversitesi ile karşılaşıyoruz. Yerleşen son kişinin profiline girdiğimiz zaman doksan sekiz ortalama O B P ile kız bir arkadaşımız Ankara'dan yerleşmiş. Fen Lisesi mezunu altı yüz doksan üçüncü olarak yerleşmiş. Lisede mezunu Y K S'ye ilk kez girmiş. Geldikleri illere baktığımız zaman on altı öğrenci gelmiş. üç tane Ankara, iki Hatay, üç İstanbul, üç İzmir olmak üzere bir dağılım var. Peki en üst sıradaki en e, devlet üniversitesi tabii ki de Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi'ne yerleşen son kişiye baktığımız zaman bin dört yüz kırk sekizinci olarak erkek bir arkadaşımız doksan sekiz O B P ile Hatay'dan yerleşmiş. Liseden yeni mezun Y K S'ye ilk kez girmiş. Geldikleri illere baktığımız zamansa üç Adana, dört Antalya, iki Aydın, altı Bursa, iki Çanakkale, dört Gaziantep, dört Hatay, on dokuz İstanbul, altı İzmir, iki Kayseri, iki Kocaeli, yedi Manisa, iki Mersin, iki Ordu, üç Osmaniye olmak üzere bir tablo. Türkiye'nin her yerinden öğrenci alan geniş bir tabloyla karşılaşıyoruz. Sonra Bilkent Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi diye gidiyor. Peki son sırada alan devlet üniversitesi hangisini hocam derseniz, yanlış yer, şehir, devlet diye bir şehrimiz olduğunu sanmıyorum Yusuf. Evet, şimdi son sırada alan devlet üniversitesine baktığımız zamansa dolmayan yerler var. Dolmayan yerlere geçersek Muğla Sıtkı Koçman M T Ü A Ş Endüstri, A Ş değil, Endüstri Mühendisliği, Tarsus Üniversitesi, Mersin iki yüz doksan yedi binle kapatmış. Hemen girip bir inceleyelim. Yerleşen son kişinin profili iki yüz doksan yedi binle doksan iki O B P'ye sahip erkek bir arkadaşımız Hatay'dan bir sene mezuna kaldıktan sonra kazanmış Fen Bilimleri Lisesi mezunu. Ee, gel, yerleşenlerin net ortalamana baktığımız zaman yirmi iki on dört dokuz yedi on üç dört iki üç şeklinde bir tabloyla karşılaşıyoruz. Geldik ellere baktığımız zaman kırk bir öğrenci almış. Çok bir rakam değil, iyi bir rakam. iki Adana, iki Antalya, üç Bursa, altı İstanbul, dört Hatay, iki Kahramanmaraş, iki Malatya, yedi Mersin olmak üzere bir dağılım ile karşılaşıyoruz. E, hocam peki bu mühendislik ne yapıyor? Hemen bakalım. Endüstri mühendisliği iş imkanları.
Hemen Google amcaya sorduğumuz zaman her türlü sektörde çalışabilir. Savunma, hızlı, hızlı tüketim, bankacılık, danışmanlık, yazılım, teknik, telekomünikasyon, perakendecilik, ağır sanayi, otomotiv, ilaç vesaire herhangi bir sektörde çalışmak için hiçbir engel yok. Kariyer boyunca da her sektörün diğerine geçen endüstri mühendisi çoktur. Evet, endüstri mühendisinin en güzel yanı bir sektörde başlayıp başka bir sektöre giderek e, birçok sektörü deneyimleyebilirsiniz. Analistin nokta com'a da bu e, yazısından dolayı teşekkür ederiz. Peki Bilkent lisans programları diyerek de bir de ders programını inceleyelim. Lisans Bilkent Üniversitesi üzerinden inceleme yapacağız. Endüstri mühendisliğine tıkladığımız zaman endüstri mühendisliğinin süreç bakış açısı diye bir dersle başlıyorlar. E, ikinci dönem klasik bir mühendis dönemi. Üretim süreci işlem çözümlemesi dersi var bir tane. E, modelleme, optimizasyon, geliş, mühendislik ekonomisi, analiz. Yaz stajı var bir tane. Yaz stajı bir var. Demek ki iki tane yaz stajı olacak. Modelleme, optimizasyon yöntemleri, <clears throat> stoka, sto, stokastik modeller, üretim planlama, simülasyon, üretim bilgi sistemi, üretim sistemi, geniş seçmeli ders ne oluyor ya? Ha, belli endüstri mühendisliği risk ve belirsizlik seçmeli dersi. Burada birkaç dersimiz var. Endüstri mühendisliği sınav seçmeli dersinde burada yine birkaç tane e, seçmeli mühendis mühendislik dersi var, endüstri mühendisliği dersi var. Yaz stajı da ikinci yaz stajı olmak üzere bu şekilde bir ders programıyla karşılaşıyoruz. Benim kesinlikle önerdiğim, kesinlikle gidip okuyun. Ee, bu bölümü değerlendirin dediğim bir bölüm. Ee, yani e, kesinlikle okuyun. <laughs> Ne diyeyim yani, bu bölüm kaçmaz arkadaşlar. Kesinlikle tercih listenize eklemenizi katiyen öneriyorum.